By the end of this song, oh, girl, you better be ready. We gon' rock the boat. Yeah, we gonna get through it.
Enes Batur parkurun başında ve bütün gözler onun üstünde. Bakalım nasıl bir performans sergileyecek Enes Batur. Survivor'ın havuz parkuruyla buluşan bir Enes Batur izliyoruz. Kaç saniyede bitireceği gerçekten merak konusu. Havuzdan iyi çıktı Enes. Sürünmeye girdi. Kenardan Emre Enes'in yavaş olmasını bekliyor ama Emre Enes'in yavaş olmasını beklese de Enes çok hızlı. Sürünmeden de iyi çıktı.
O toplardan çok yavaştı.
Düştü, kalktı Enes. Devam ediyor. Son sürünmeye girecek bu parkurda. Bütün gözler Enes'in üstünde. Final noktasına ulaştı. Şimdi rakamları numara sırasına göre doğru bir şekilde dizmesi lazım Enes'in.
Haydi iki, evet, evet.
Emre dikkatini dağıtmaya çalışıyor Enes'in. altmış altı saniyeyi geride bıraktı. sekiz, yedi, Enes attı. Şimdi Enes bir. Enes atarsa ama isteksizlik abidesi Enes'te resmen.
Çok zor. Zor kirvem zor.
Gerçekten bazen uykularım kaçıyor.
Benim canım çekti ya.
Hazır.
Sen mi atıyorsun? Çok ağır ya. Hiç düşünemedim.
Bunu atamayacak mıyız biz? Allah!
Öncelikle bu deneyimi bize yaşattıkları için Acun abiye, Survivor'a, ekibe çok teşekkür ediyorum.
Arkadaşlar bugüne kadar geçtiğimiz adımları bir baştan anlatayım yeni izleyen arkadaşlar için. dört tane eleme geçtik ve beşinci elemede artık Acun Bey ile görüşme şansını yakaladık. Antalya'da bir elemeye girdim. İstanbul'da çağrıldım. İstanbul'da bir elemeye girdim. Eve döndüm. Antalya'ya döndüm. Birkaç hafta bekledikten sonra tekrardan telefon geldi. Tekrar İstanbul'a geldim. İstanbul'a geldiğimde bu sefer Esat Yöntunç'la görüştüm. Orada yine bir sözlü mülakat oldu. Ve onun ertesi günü yani bugün sabah efor testi oldu. Siz şimdi efor testinde olanları merak ediyorsunuz. Çünkü efor testinin içeriğini çekmemize izin vermedi Acun Medya çalışanları. Ve ben onların izin vermediği müddetçe hiçbir şeyi yayınlamıyorum arkadaşlar. Ama bahsedebilirim size. E, spor yapanlar bilir. Bilmeyenler için de şöyle anlatayım. Bir koordinasyon parkuru kurdular. İçerisinde patlayıcı kuvvetin, dayanıklılığın, esnekliğin, çabukluğun bütün hepsini göstermemiz gereken bir parkur kurmuşlar. Altından geçiyorsun, üstünden geçiyorsun. İşte boxlar var, üzerine zıplıyorsun, iniyorsun falan. Bir şeylerin altından uçuyorsun, depar atıyorsun, kayıyorsun falan. Bunu iki tur boyunca yapıyorsun. Yaklaşık bir dakikalık bir parkur. Abi bayılanları mı ararsın? Düşüp kafayı gözü yaranları mı ararsın? Bacaklarını parçalayanları mı ararsın? Çok zor bir parkurdu. Çok şükür ki ben e, bunu düşmeden veya takılmadan, bir şeyler yapmadan tamamladım. Demek ki başarılı oldum ve beni telefonla arayıp yani bu adımı da geçtiğimi ve artık Acun Bey'le görüşeceğimi söylediler. Hakkımızda hayırlısı olsun. Hala gideceğime inanıyorum. Çok büyük bir hırs var. Çok büyük bir özlem var. SURVİVOR sanki böyle kaybettiğim bir şeymiş gibi, onu bulmuşum gibi hissediyorum. Öyle tabir edeyim. Siz benim yanımdayken ve biz bu kadar deliyken bunu başarabileceğimize inanıyorum arkadaşlar. Umarım hayallerim kırılmaz. Çünkü ben bir şeye böyle ümit bağladığım zaman ve o iş olmadığı zaman çok üzülüyorum. Siz de bu serüvene dahil olduğunuz için hepinize teşekkür ederim.
Dominik'te beklenen mücadele. Atakan Nusret'e karşı. Nusret dünyayı fethetti ve şimdi Dominik de Atakan'ı yenmek için geldi. Ama karşısında tam bir SURVİVOR yarışmacısı var. Bakalım kim kazanacak? İki iddialı isim karşımızda. İyi olan kazansın diyoruz. Başarılar diliyoruz. Söz artık onlarda. Hazır.
Atakan Nusret'e karşı. Nusret. Nusret arkada ama hatanı yaptı. Nusret muhteşem bir uçuş. Atakan önde. Nusret gözlüğünü takım devam ediyor. Ve atışlardalar şimdi. Atakan bir. Nusret bir. Nusret iki. Atakan kıl payı kazandı. Atakan. Atakan, Nusret şu anda itiraz ediyor. İtiraz ediyor. Sayı geçerli. Nusret itiraz ediyor. bir sıfır Atakan önde.
The end of this song, girl, you better.